Sonbaharları. Yalnız bu semti sevmek için ömrümüz kısa. Şimdi ömrünün ki o da bir süredir neticede ve o süreyi biz nasıl biliyoruz? Nesnel olarak biliyorsak yine kürelerin hareketiyle biliyoruz. Adamın 70 yıl yaşadığını söylediğimizde o adam dünyada nefes alırken 70 döngü olmuş demek ki. Şimdi öyle de bilebiliriz onu. Şimdi ama burada ilginçtir. Günlerin kısalmasıyla ömrünün kısalığı arasında bir kıyas yapıyor. Yalnız bu semti sevmek için ömrümüz kısa. Yazlar yavaşça bitmese, günler kısalmasa. İçtik bu nadir içkiyi yıllarca kanmadık. Bir böyle zevke tek bir ömür yetmiyor, yazık. Ölmek kaderde var, bize ürküntü vermiyor. Lakin vatandan ayrılışın ızdırabı zor. Hiç dönmemek ölüm gecesinden bu sahile, bitmez bir özleyiştir ölümden beter bile. Şimdi bir başka sonbahar şiiri. Düşünce. Ülfet belalı şey, fakat uzlet sıkıntılı. Bilmem nasıl geçirmeliyim son 5-10 yılı. İnsanlar anlaşıldı, cihanın da sırrı yok. Kalsaydı tirkeşimde eğer tek bir altın ok, en tatlı bir hayal için atmazdım ufkuma. Dalsın yakında gözlerim artık son uykuma. Gördüm ve anladım yaşamak macerasını. Baki ise ruh eğer dilemezdim bekasını. Hülyası kalmayınca hayatın ne zevki var, bitsin hayırlısıyla bu beyhude sonbahar. Şimdi bunu matematikle yorumlayabilir miyiz diye düşünüyorum ama sonbaharı burada beyhude sonbahar olarak tarif etmiş. Beyhude kelimesi tabii ki Beylere layık bir kelime olup beyaz lisanın bir kelimesi. Zaten Yahya Kemal Beyatlı'nın telkin ettiği lisan beyaz lisan. Dolayısıyla Yahya Kemal Beyatlı'nın Türkçesinde sonbaharın beyhude olarak, beyhude sıfatıyla nitelenmesi de ilginçtir. Beylere layık bir beyaz lisanın kelimesi olarak beyhude kelimesi. Orada İngilizce tercümesine baktım. Şeyin altında subtext'te bazen tercümeleri veriyorlar. Beyhude kelimesini vain olarak çevirmiş. Vain. Şimdi sonbaharı beyhude sıfatıyla nitelerken aslında sonbaharı değil, kendisini belki bilerek belki bilmeyerek beyhude yaşamış, nahak yere ömrünü tüketmiş bir kişi olarak aslında tarif ediyor. Bunun devamı da var mıydı? Birazcık daha devam vardı galiba bunun.
Ülfet belalı şey, fakat uzlet sıkıntılı. Bilmem nasıl geçirmeliyim son 5-10 yılı. İnsanlar anlaşıldı, cihanın da sırrı yok. Kalsaydı tirkeşimde eğer tek bir altın ok, en tatlı bir hayal için atmazdım ufkuma. Dalsın yakından gözlerim artık son uykuma. Gördüm ve anladım yaşamak macerasını. Baki ise ruh eğer, dilemezdim bekasını.
Hülyası kalmayınca hayatın ne zevki var? Bitsin hayırlısıyla bu beyhude sonbahar. Yalnız duyan yaşar sözü derler ki doğrudur. Yalnız duyan çeker derim, en doğru söz budur. Ölmek değildir ömrümüzün en feci işi. Müşkil budur ki ölmeden evvel ölür kişi.
Ölmek değildir ömrümüzün en feci işi. Şimdi burada muhtemelen çok derin bir takım felsefi hakikatleri söylüyor gibi gözükse de belki de kendisi hayatı boyunca tufeyli yaşadığı için, yani aylak yaşadığı için ve pek çalışmadığı için daha ziyade ömrünü zevk ve sefa ile geçirdiği için tabii belki de oradaki iş kelimesini biraz bu bakımdan yorumlayabiliriz. Şimdi ilginçtir, buradaki tarifine göre ölmek bir iştir. Ölmek değildir derken aslında tersinden ölmenin bir iş olduğunu tarif ediyor. Peki ölmek bir iş de yaşamak bir iş değil mi? Yaşayan organizmanın ve hayatını idame ettirmek için yapması icbar olunan faaliyetlerin iş olduğunu düşünmek daha mantıklı değil mi? Burada tersinden bir tarifle Yahya Kemal ölmeyi bir iş olarak tarif ediyor. Yani yaşamanın bir iş olduğunu ama bunun angarya kabilinden bir iş olduğunu mu ima ediyor? En feci işi müşkil budur ki ölmeden evvel ölür kişi. Şimdi tabii bu tabii ki kendi tarifine göre fevkalade şairane bir cümle ikilisi olsa gerek. Çünkü kafiyeye bakıyoruz. İşi ve kişi kelimesi birbirinin içine geçmiş. Hatta bir diğerini kapsayan kümeler gibi. Şurada kafiyeye baktığımızda işi uyaklı. İşi ve kişi kafiyeli.
Şimdi ama ilginçtir. Çalışmanın burada tersinden tarif edilerek ve tabii çalışmanın ve yaşamanın ayrılamayacak şeyler olduğunu da düşündüğümüzde burada ölmeyi bir iş olarak tarif ederek aslında bir takım şeyleri belki tersine çeviriyor. Yaşamayı bir iş olarak tarif etse daha mantıklı olmaz mıydı? Ve yaşamayı iş olarak tarif ettiğinde onun tahakkuk etmesi için gerekli bir takım işlerin, daha banal işlerin yapılması gerektiği kaziyesi olabilirdi. Fakat burada feci bir iş olarak, yani işin hepsi kötü de onun en fecisi olan ölmek fiili demek ki kötü bir iş, en fena iş. Şimdi ölmek değildir ömrümüzün en feci işi. Müşkül budur ki ölmeden evvel ölür kişi. Bu arada iş kelimesiyle kişi kelimesini bir araya, bir kafiyede bir araya getirerek işlerin anonim olmadığını, kişilere göre adeta oluştuğunu sezdiriyor. Şimdi adama göre iş derler, adama göre iş. Şimdi anonim bir işin bir adam tarafından yapılması söz konusu değil. Adama göre iş icat edilerek sırf o kişinin hususiyetlerine ve özelliklerine göre bir işin o kişiye hediye edilmesi demek ki söz konusu olacak. İşi ve kişi kafiyesinden biz bunu anlıyoruz.
Ölür kişi.
Düşünce.
Ülfet belalı şey, fakat uzlet sıkıntılı. Bilmem nasıl geçirmeliyim son 5-10 yılı. İnsanlar anlaşıldı, cihanın da sırrı yok. Kalsaydı tirkeşimde eğer tek bir altın ok, en tatlı bir hayal için atmazdım ufkuma. Dalsın yakından gözlerim artık son uykuma. Gördüm ve anladım yaşamak
Burada tabii bazı belki